Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir eFootball PES iki bin yirmi dört videosuna hoş geldiniz ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bir öğretici video. Ee, evet arkadaşlar, e, ne zamandır beklediğimiz eFootball yamaları artık mobile için de geldi bu arada. Haydi bakalım, şimdi oyun planı diyoruz. Mesela arkadaşlar, Real Madrid'in logosu var. Real Madrid'i Real Madrid'i seçtim takım olarak ve Real Madrid'in logosu var. Neredeyse tüm takımların, oyunda olan tüm takımların lisansı logoları var. Haydi bakalım, şimdi ekstra diyoruz. Ekstradan antrenman kısmı diyoruz. Haydi bakalım, neden antrenman kısmı diyoruz? Ee, bunun için şey yapalım. Biz e, tüm takımlara bir bakalım. Bir dakika, yeni seç. Biraz uzun oldu burası. Neyse, haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar, böyle videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Cansınız. Evet arkadaşlar, şimdi iç saha diyoruz. Mesela Avrupa. Evet arkadaşlar, neredeyse tüm liglerin logoları var, lisansı. Mesela İspanya Ligi, La Liga, Serie A var mı? Evet, Serie A, Serie B. Ee, milli takımlar şimdi bilmiyorum nasıl. Evet, bayraklar. Şöyle diyoruz, iç saha. Mesela Real Madrid veya Juventus, İtalya Ligi diyoruz. Hepsinin logosu var. Mesela Juventus ama isimler maalesef değişmemiş. Aa, bu arada Roma'nın logosu yeni olduğu için belki ondandır. Şimdi Roma logosu yok. Yeni yama gelirse e, umarım Roma logosunu ekleyirler oyuna. Evet. Şimdi başka bir takım seçelim tabii ki. Mesela Avrupa diyoruz. Ee, ya da bir dakika. Tamam, şimdi logolara baktık da. Ha, e, İngiliz Ligi. İngiltere mesela neredeyse hepsinin logosu var. Burnley, Manchester City, Liverpool. Tabii ki Manchester United galiba lisanslı zaten e-futbolda. Arsenal da öyle. Chelsea, Fulham. İkinci İngiliz Ligi falan, yani İngiltere Ligi. Mesela özellikle nerede bizim bu Leicester City, Stoke City falan. Ipswich, Watford, Bristol galiba City'ydi. Cardiff falan. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Ee, şimdi formalara bakalım. Mesela bazı takımların forması var, bazı takımların forması yok ama. Mesela Juventus'un logosu var ama forması yok galiba. İnşallah onu da eklerler diye düşünüyorum da. Bir dakika, takım e, kısmı diyoruz. Oyuncu var, forma var.
Evet arkadaşlar. Real Madrid'in logosu ya, forması bu şekilde. Bir de deplasman forması var. O da bu şekilde, yani gördüğünüz gibi. Tamam, şöyle bakın. Bir şimdi bir Manchester City'ye de bakalım. Manchester City'de e, forması varsa çok iyi olur. Bir dakika. Şimdi nasıl, nasıl yapıyorduk onu? Evet, temel takım ayarlar diyoruz. Temel takım Manchester City diyoruz. Nerede bizim bu e, İngiltere Ligi? Manchester City. Evet arkadaşlar, takım diyoruz. Forma var. Evet arkadaşlar, Manchester City'nin de forması var. Güzelmiş bu arada, evet güzel oldu. Bunun olması güzel olmuş. Başka hangi takıma, yani gerisini siz izlersiniz. Evet arkadaşlar, bu arada nasıl kuruyoruz onu da bir gösterelim. Ve evet arkadaşlar, bu arada bunu da söyleyelim. Ee, yama bir logo yaması değil. Mesela Arsenal, Manchester City bunların yaması değil. Top yaması da var bu arada ve maçlara girince UEFA Şampiyonlar Ligi'nin de logosu var. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi logosu bir e, siyah, ya siyah diyorum, mavi beyaz bir e, renk var. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin logosu var. Tabii ki yani Şampiyonlar Ligi e, tasarımı, teması çok iyi, çok güzel oluyor hep. Evet arkadaşlar. Bu arada hadi bakalım geçelim yamayı kurmamıza. Dosya yöneticisine. Hadi bakalım. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, ben açıklama koyarım linki. O linkten zaten indiriyorsunuz dosyayı. A P K dosyası zaten çok kolay. Ve eFootball Patch Beta diyor. Zaten üzerine basarsanız indir diyor. Bu arada arkadaşlar e, isterseniz ZArchiver uygulamasıyla, isterseniz e, telefonun kendi dosya yöneticisiyle, ikisiyle de yapabilirsiniz bunu. Ama ZArchiver biraz daha güvenli gibi. Ben hep ZArchiver ile yapıyorum bu işleri. Evet arkadaşlar, indir diyoruz. Zaten de burada uygulama hazırlanıyor diyor. Zaten ben indirdiğim için e, bir daha kurmuyorum oyunu. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz? Yani neredeyse tam güvenli diyebiliriz. Zaten bir, e, ben de bir kendi linkimi falan koyarım. Yani Mega'dan falan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yeni videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.